iki bin yirmi dört Sürdürülebilirlik raporumuzu yayımladık. Daha yaşanabilir ve sürdürülebilir bir gelecek için çevremize ve topluma değer katmaya devam ediyoruz. Emisyonlarımızı kararlılıkla azaltıyoruz. iki bin yirmi baz yılına göre kapsam bir ve ikideki operasyonel salımlarımızı yüzde otuz yedi oranında azaltırken, değer zinciri kaynaklı kapsam üç salımlarında ise yüzde on beş düşüş sağladık. Döngüsel ekonomiyi güçlendiriyoruz. iki bin yirmiye göre yüzde yirmi ikilik artış sağlayarak toplam yüz yirmi üç bin otuz dört ton atığı geri dönüştürdük. Biyoçeşitliliğe yatırım yapıyor, çevresel yatırımlarımızı artırıyoruz. iki bin yirmi dört yılında çevresel yatırımlarımıza toplam altmış bir virgül dört milyon T L kaynak ayırdık. Bu tutarın dört buçuk milyon T L'sini biyoçeşitlilik projelerine yönlendirdik. Ar-Ge ve inovasyonla geleceği şekillendiriyoruz. Ar-Ge ve inovasyon bütçemizi yaklaşık bir virgül iki katına çıkararak iki virgül dokuz milyar T L'lik yatırım gerçekleştirdik. bin yedi yüz kişilik Ar-Ge ekibimizle geleceği tasarlıyoruz. Kadın çalışan oranımızı artırıyoruz. Eşit bir hayat yaklaşımımızla beyaz yaka kadın çalışan sayımızı yüzde otuz ikiye yükselttik. Kadın yönetici oranımızsa yüzde otuz üçe ulaştı. İnsan kaynağımızın gelişimini destekliyoruz. iki bin yirmi dört yılında toplam dört yüz on altı bin sekiz yüz doksan üç saat eğitim vererek kişi başına ortalama on beş buçuk saatle insan kaynağımızın gelişimini destekledik. Toplumsal katkı ve değer üretmek için çalışıyoruz. iki bin yirmi dört yılında sürdürülebilir kalkınma amaçlarına katkı sağlayan çalışmalara FAVÖK'ümüzün yüzde birini ayırıyoruz. Gönüllülükle topluma değer katıyoruz. Kıvılcımlar Hareketi ile iki bin yirmi dört yılında üç bin yüz otuz saat kurumsal gönüllülük çalışması yürüttük. on dokuz sivil toplum kuruluşuyla yüz kırkın üzerinde projede yer alarak toplamda on dokuz bin altı yüz gönüllülük saatine ulaştık. Zorlu Holding olarak Akıllı Hayat iki bin otuz stratejimiz doğrultusunda yenileyici iş modelleri ve insan odaklı ekosistemler geliştirerek sürdürülebilir bir geleceğe doğru ilerliyoruz.